Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Binance borsasının coin'i olan B N B coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz altcoin'leri de yorumlar kısmında belirtirseniz eğer arkadaşlar, bu coin'lerin de analizlerini yaparız. Binance Coin'in analizine geçecek olursak, Binance bizim, e, bin dolar potansiyeli taşıyan coin'ler listemizde birinci sırada yer alıyor arkadaşlar. Biz daha öncesinde bir video çekmiştik, işte şu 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 coin'lerde bizim bin dolar minimum beklentimiz var diye. E, o coin'lerden bir tanesi de Binance Coin arkadaşlar. B N B Coin gerçekten bin dolar potansiyeli taşıyor. Çünkü, e, dünyanın en büyük borsasının coin'i arkadaşlar. Arkasında dünyanın en büyük kripto para borsası var ki, e, B N B Coin'in fiyatını kesinlikle bin dolar seviyesine taşıyacaklardır. Ne zaman taşıyacaklarını da söyleyelim arkadaşlar. Önümüzdeki boğa sezonunda B N B Coin'in fiyatı minimum bin dolar seviyesinde olacaktır diyelim. E, güncel fiyat şu anda dört yüz otuz altı dolar seviyesinde arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin'e endeksli B N B de hareket ediyor. Yani kesinlikle Bitcoin'den ayrışmıyor. Fakat diğer altcoin'ler gibi de değer kaybetmiyor. Öyle bir güzelliği var. Şimdi Bitcoin'de, e, olumsuz hava, negatif hava hala devam ediyor. Bitcoin olumsuz da seyrediyor. Fakat bu kesinlikle B N B için bir, e, derin düşüş anlamına gelmiyor. Yani B N B bir şekilde sıyrılabiliyor bu düşüşlerden arkadaşlar. Yani fazla değer kaybetmeden diğer altcoin'ler gibi B N B coin yoluna bakabiliyor. Güncel fiyat dört yüz otuz altı dolar seviyesinde ve ilk destek noktası üç yüz doksan dokuz dolardı arkadaşlar. Yani Bitcoin'deki olası geri çekilmede ilk etapta üç yüz doksan dokuz dolar seviyesine kadar bir geri çekilme mümkün B N B Coin'de. Kırılım gelmesi durumunda arkadaşlar dört yüz kırk sekiz dolar seviyesi sağlamca bir destek noktası. Altına kapanış gelmesini ben beklemiyorum B N B Coin'de arkadaşlar. Minimum, e, maksimum aşağıda gidebileceği seviye üç yüz kırk sekiz üç yüz kırk dokuz dolar seviyesi arkadaşlar. Bunun altına kapanışlar yapmayacaktır. Tabii ki olumsuz bir durum söz konusu olursa, Bitcoin altı yedi bin dolar birden silerse vesaire gibi durumlar için bu seviyeden bahsettim arkadaşlar. Yoksa kısa vade Bitcoin eğer otuz dokuz bin iki yüz seksen üçe kadar bir geri çekilme yaşarsa B N B'de de üç yüz doksan dokuz dolar seviyelerini görürüz. Yükselişler için önemli, e, direnç seviyeleri arkadaşlar. İlki dört yüz elli dokuz dolar seviyesi.
Kırılım gelmesi durumunda ana yükselişin başlangıcı için beş yüz yedi dolar seviyesinin kırılması gerekiyor arkadaşlar. beş yüz yedi dolar seviyesi kırıldığı an altı yüz altmış dolar seviyesi potansiyel hedef B N B Coin'de, yükselişte de beş yüz yedi ana direnç rolü oynuyor arkadaşlar. Elinizde eğer B N B coin varsa, tepelerden maliyetlendiyseniz, ki zaten siz bu coin'e yatırım yaparken araştırmasını yapmıştırsınız ve, e, ne kadar güvenilir olduğunun da farkındasınızdır. Fiyatlanma potansiyelinin ne kadar yüksek olduğunun da farkındasınızdır arkadaşlar. Kesinlikle panik yapmazsınız. Geri çekilmeleri birer alım fırsatı olarak değerlendirir. E, geri çekilmelerde ekleme yaparak maliyetinizi aşağılara çekersiniz. Eğer şu seviyelerden de, e, maliyetlenmeyi düşünüyorsanız arkadaşlar, maliyetlenmek için en uygun seviye dört yüz elli dokuz direncinin üst kısmı veya beklersiniz. Şu anda işlem ortada arkadaşlar. Veya beklersiniz dört yüz dolar seviyesine bir geri çekilme olur. Buradan maliyetlenmenizi yaparsınız. Kesinlikle maliyetlenmelerinizi de yaparken acele etmeyin. Alırken kazananlardan olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.